Moruk, ben bu videoyu daha yeni görüyorum bu arada. Ben bu videoyu devam etmeyi unutmuşum amına koyayım. Ee, şeyde bilgisayarda gezerken gördüm. Ben bu videoyu üç Mayıs'ta başlamışım. Şu an on beş Temmuz'dayız anasını satayım. üç aydır videoyu hazırlamayı unutmuşum, kusura bakmayın. Ben yine atacağım bu videoyu ama yani bilmiyorum artık, bakacağız. Neyse, iyi seyirler dilerim.
Tüm zamanların belki de en çok beklenen oyunu G T A altı. Rockstar Games nihayet ilk fragmanı yayınladığında dünya adeta yerinden oynadı. Ancak beklenen çıkış tarihi bir kez daha değişti. G T A altı resmen iki bin yirmi altıya ertelendi. Bu haber oyuncu dünyasına şok etkisi yarattı. Ama üzülmeyin, bu videoda sadece gecikme haberi değil, iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda çıkacak efsane oyunları konuşacağız. Hazırsanız başlayalım.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime.
G T A altının iki bin yirmi beş sonundan çıkması bekleniyordu. Hatta bazı analistler Aralık iki bin yirmi beşe kesin gözüyle bakıyordu. Ancak Rockstar Games içeride gelen raporlar doğrultusunda çıkışı iki bin yirmi altının ilk çeyreğine kaydırdı. Peki neden? Oyunun inanılmaz detaylı bir açık dünya sunacağı söyleniyor. N P C'lerin yapay zekası günlük rutini olacak. Harita Vice City ve çevresi, kırsal alan-, alanlar ve küçük kasabalar olacak. Online mod ise başlı başına ayrı bir oyun gibi geliştiriliyor. Tüm bunların sistemlerin sorunsuz çalışması için Rockstar zaman kazanmak istiyor. Ve biliyoruz ki bu stüdyo oyunlarını yarım yamalak çıkarmaktan nefret eder. Ve evet, gördüğünüz gibi G T A topluluğu da ikiye bölünmüş durumda. Bazıları haklı olarak hayal kırıklığı yaşadı. Evet, on yılı aşkın çok uzun bir süre, bayağı uzun bir bekleyiş süresi, süresi. Gayet haklılar bu konuda. Ancak bir diğer kitle Rockstar yaparsa beklenir diyor. Unutmayalım, G T A beş çıktığında yıl iki bin on üçtü ve iki bin yirmi beşe kadar bu oyun üç nesil konsol gördü. Hala modlar, R P sunucuları, turnuvalar dönüyor. Rockstar sabırlı ama sağlam işler çıkarıyor. G T A altı da bu sabrın ödülü olabilir. Evet, G T A altı ertelendi ama bu oyun dünyasının durduğu anlamına gelmiyor. Aksine iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı oyun tarihi en zengin yıllarından biri olabilir. İşte bu süreçte bizi heyecanlandıran bazı oyunlar var. Assassin's Creed Hexe. Assassin's Creed serisi bugüne kadar Antik Yunan'dan Rönesans İtalya'sına kadar birçok dönemi işledi. Ama Hexe şimdiye kadar en karanlık, en mistik oyun olacak gibi duruyor. Oyun on altıncı yüzyıl Almanya'sında geçiyor. Cadı avlarının tam ortasında Katolik Kilisesi'nin gölgesinde ilerliyoruz. Fragmandaki tüyler ürpertici atmosfer, gizemli semboller ve sisli ormanlar. Stealth, büyü, işkence ve inanç çatışmanın üzerine kurulu derin bir anlatım bekleniyor.
Ubisoft bu oyuna yeni bir oyun motoruna ve daha özgür bir yapıma geçiş yapacak gibi duruyor. İkinci oyunumuz Fable Reboot. Fable serisi mizahı, masalsı atmosferi ve oyuncu kararlarının dünyayı değiştirmesiyle bilinir. Şimdi ise on yıl aradan sonra tamamen baştan inşa edilen Fable geliyor. Geliştirici Forza Horizon yapımcıları Playground Games. Bura demek oluyor ki çevre tasarımı muhteşem olacak. Klasik İngiliz mizahı, R P G seçimleri, büyülü silahlar ve bolca ironi içeren diyaloglar dopdolu bir oyun geliyor. Bu oyun gelecekti ama gördüğüm kadarıyla şu an iki bin yirmi altıya ertelenmiş bu oyunda. Bu yüzden bu oyun için daha erken, yani heyecanlanmamız için biraz daha vakit var gibi duruyor.